Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü Bidayetun Nahv dersimizde El-Musaggar, ismu tasgir kısmından itibaren okuyacağız. İsmu tasgiri emsileden belli biliyorsunuz. Küçültülmüş isimler. E, zira saggara yusaggiru tasgir e, kelimesinden gelme. E, Tabi musaggar kelimesi ism mef'ul kalıbıdır. Bu saggaranın e, yusaggiru ya harfini atın e, musaggarun mim harfi, yani dammeli mim getire, getireceğiz. Tabi musagir dersek ismi fail, makablin fethalırsa musaggar ismi mef'ul olmuş olur. Yani küçültülmüş, tasgir edilmiş isim demek. Evet. Şimdi Bismillah diyelim ve ibaremizi okumaya başlayalım. Musaggar huve ma, o ile bir şeydir ki dumme evvelu, evveli dammelenmiştir. Mesela nusayrunu düşünün. Nusayrun yani yardımcık anlamına geliyordu. Küçücük bir yardım. Dumme evvelu, evveli dammelenmiştir. Nu. Evet. Ve futiha thanihi, ikincisi fethalanmıştır. Nusay, bakın sat harfini fethalı söylüyoruz. Ve zide arttırılmıştır. Kable thalithihi, üçüncüsünden önce, yani son harften önce arttırılmıştır. Ya un sakinetun, sakin bir ya arttırılmıştır. Nusayrun şeklinde söyleriz. Mesela ki ruceylin ve tufeylin örneğinde olduğu gibi ruceylin raculun e, tasgir edilmiş hali. Ruceylin hani adamcık, adamcık anlamına gelir. E, dolayısıyla racul kelimesi de bakın evvelini dammeledik. İkinci harf fethalı. Ya-ü sakineyi makablinde ziyade ettik ve söyledik. Ruceylun. Tufeylun da tiflunun e, ismi tasgiridir. Tiflun küçük, e, çocuk anlamında. Tufeyl ise hani çocukçuk şeklinde bir mana vurabiliriz. Tufeyl. Emme rubaiyu, rubailere gelince, yani dörtlü bir ismi mesela ismu tasgire sokarsak nasıl bir vezin üzere gelir? Rubailer feyekunu olur ala vezne fuay'il vezni üzere olur. Fuay'il. Evet. Nahmese tuveylib. Tuveylib kelimesinde olduğu gibi ve huveylit kelimesinde olduğu gibi. Bakın yine evveline dammeliyoruz. Ee, ikinci ismi fethalıyoruz. Ya-ü sakineyi vakı ediyoruz. Tabi iki öncesinden geliyor. Yani mesela sülasilerde hemen son harften bir öncesi ya-u sakineydi. Burada iki öncesinden geliyor. Evet. Fuey'il vezni üzere geliyor ve sondan öncesi kesarı geliyor. Huveylid, Tuveylib'de olduğu gibi. Bu arada Tuveylib ve Huveylid bin Talibin ve Halid'in kelimesinin tasgir halidir. Tuveylib hani talebecikler, küçücük talebeler, talebecikler anlamına gelir. Tuveylib talibunun cemidir. Yani talep eden anlamında. Ve Halid kelimesi yine Halid bir isim. Huveylid işte Halidcikler şeklinde bir mana vurabiliriz.
Vel humasiyu, humasiye gelince humasi isimler fuey'il vezni üzere gelir. Fuey'il vezni üzere vakı olur. Bi ziyadeti yayin, tekrardan bir ya daha ziyade edilerek. Bakın fuey'il, fa harfi zaten ilk harfi dammelenmiş. İkinci harf fethalı. Bu tasgir için gelen e, zaten bundan hemen sonra gelmiş ya harfi. Ve diğer bir harften sonra sondan önce yani bir sakin ya da arttırılmış. Fuey'il şeklinde gelmiş. Nahu mesela duneynir kelimesinde olduğu gibi duneynir min dinarin, dinar kelimesinden gelmekte. Yani dinarcıklar, paracıklar diyebiliriz yani. Dinar e, tasgiri duneynir fuey'il vezninde geliyor. Demek ki bu tasgirin üç kalıbı var. Sülasi ise fuailun vezninde gelir. E, rubai ise dörtlü ise fuey'il, humasi beşli ise fuey'il vezninde vakı olacaktır. Peki bir ismi niye tasgir ederiz? Diyor ki ve tasgiru, ismin tasgir edilmesi yekunu olur li agradi. Li agradin yani bazı amaçlardan ötürü olur. Mesela ket tahkiri vel muhabbeti ve taklil ve takrib ve tasgir, bu tür amaçlar için kullanılır. Şimdi bakalım mesela ket tahkiri, küçümsemek, küçültmek için kullanılıyor. Fi misli mesela ruceylin diyorsunuz, adamcık. Diyelim bir kişi vardır. Hani erkeğe yakışmayan şeyler yapıyordur ya da korkaktır. Korkak davranıyordur. O yani bu mesela kişiye hitap ederken ruceyl şeklinde söylüyorsunuz. Yani adamcık ya da ondan konuşurken tahkir, küçümseme, küçük düşürme için kullanılır. Vel muhabbet ya da sevgi için de kullanılabilir. Fi uneys. Uneys e, insan e, kelimesi için mesela uneys, hani insancıklar anlamında kullanılabiliyor. Evet. Şimdi e, şöyle bir mesele var tabi. Misalen bir kişiyi sevdiğinizde o, o sevimli geldiğinden ötürü tasgir kalıbına sokabiliyorsunuz. Her daim tahkir için değildir. Tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ayşe radıyallahu anh'a Hümeyra, Hümeyra demesi gibi. Hümeyra yani alcık, kırmızıcık anlamındadır. Zira mesela bizler de e, Türkçe'de de mis, misalen Ali kelimesine işte Aliş şeklinde böyle tasgir kalıbına sokabiliyoruz. Bu muhabbet için e, vakı oluyor. Evet. Ve taklilu yahut da taklil, o şeyin az olduğuna, biraz olduğu manasında kullanılabilir. Fi suvey'a kelimesi olduğu gibi suvey'a saat kelimesi, saat, e, süre anlamında kullanılıyor. E, bunun tasgir hali suvey'atin yani sa- saatcikler, az bir süre, az bir saatcik.
Ve takrib ya da yakınlık anlamında da kullanılabilir. O şeyin çok yakın olduğu. Mesela fi kubeylel asri diyorsunuz. Şimdi kablel asr ikindinin öncesi demek. Kablel asr. Kubeyl kablın e, tasgir hali. E, kable dediğimizde e, çok önce de olabilir yani. Hemen önce de olabilir, çok önce de. Ama kubeyl ismi tasgir kalıbında getirdiğimizde az önce. Yani çok yakın asra, ikindiye çok yakın. İkindinin az öncesi anlamına gelir. Keza bu'ayd kelimesi yani az uzak. Öyle çok fazla uzak değil. Mesela bu'aydel mağrib akşamdan e, az bir sonra. Azıcık bir sonra anlamına gelmiş olur. Zira ba'del mağrib deseydik yani mutlak sonra yani. Çok sonra da olsa az da olsa ba'de kullanılır. Lakin bu'ayd diyorsak taklille delalet eder, azlıktır. Veyahut da mutlak tasgir için o şeyin gerçekten e, böyle mana anlamında değil hakiki olarak küçük olduğunu belli etmek için. Mesela kuteyyib de söyleyebiliriz ki kitaba kuteyyib söylenir. Zira e, kuteyyib kitapçık demek. Hani mesela bir normal bir kitap var, bir de böyle e, çok daha az sayfaları çok daha az küçük kitapçıklar vardır. Boyutu küçük. İşte bunlara kuteyyib şeklinde söylenir. Bu tasgir için kullanılmış. Gelelim el mensup. İsmi mensuba. Kardeşler dikkat edin. Mensupla mensubu birbirine karıştırmayın. Mensup sat harfiyle nasb olunmuş demek. Bu mu'reb isimler başlığı altında hani merfu isimler, mensup isimler, mecrur isimler vardı. Bu mensubun o mensupla hiçbir alakası yok. O satla yazılır. Bu sinle yazılır. Bu mensup nispet edilmiş anlamında. Yani ismi mensup. İsmi mensubu kastediyoruz. Ta emsileden öğrendiğiniz nasri kalıbı. Evet, el mensup, ismi mensup, ismi nispet de denilir buna. Çünkü bir şey bir şeye nispet ediyorsunuz. Huve o ma öyle bir şeydir ki lahikat, lahık olduğu yani dahil olduğu ahire, sonuna dahil oldu, sonuna geldi. Ya un müşeddedetun, şeddeli bir ya geldi. Niye? Tedullu, o bu arada o ya müşeddedenin gelmesi o ya müşeddede delalet eder. Ala nispeti şeyin, bir şeye, bir şey üzerine nispet etmeye, yani e, tedullu delalet ediyor. Ala nispeti şeyin ileyhi, bir şeyin ona mensup olduğuna, ona mensup olduğuna ne yapıyor? Bu nispete delalet ediyor. Ne örnek Bağdadi ve Şami ve Mısri. Şehirlerden örnek getirdim. Mesela bir kişi Bağdatlıysa, Bağdat'a mensupsa Bağdadi şeklinde söylenir. Şeddeliye getiririz. Bağdat'a mensup. Şami, Şam'a mensup. Mısri, Mısır'a mensup. Keza işte ırk olarak da kullanılabilir. Bir mesela bir kişi mesela Türkse Türkiye, Arapsa Arabi e, şeklinde söyler. Evet, yani Arap'a mensup, Mekki, Mekke'ye mensup.
Tembihun uyarı. Tuhzefu hasfedilir ta'u te'nis. Müenneslik tası hasfedilir inden nispeti, nispet esnasında. Yani bir şeyi mensupa soktuğunuzda ta'u te'nis hasfedilir mutlaka, kayıtsız şartsız bir şekilde. Yani belli bir kural kayıt yok. Kayıtsız şartsız normal e, ta'u te'nis hasfedilir. Fetekulu dersin ki fi nisbeti ilel Basra. Basra'ya nispeten ki sonunda ta'u te'nis var. Basra. Basratun. Dikkat edin. El Basratu. Dersiniz ki Basri. Hani Hasan-ı Basri vardır. Niye e, Basri diyoruz? E, zira kural gereği ta'u te'nis hasfediliyor. Keza Mekketun kelimesi de bakın Mekketu daha doğrusu. Mekketu'da ta harfi müenneslik ta'sı var sonunda. Bir kişiye bu Mekkelidir demek için Mekketi demezsiniz. Mekki, Mekki şeklinde söylersiniz. Hatta e, hani ayetlerin nuzulü meselesinde Mekki ayet, Medeni ayet şeklinde bir e, sınırlama yapıyorduk. Mesela Mekki, dikkat edin, Mekki ayet. Yani Mekke'ye mensup. Mekketi demiyoruz. Ta'u te'nis mutlak olarak hasfedilir. Böylelikle ismin iki önemli kısmından olan musaggar ve mensubu da gördük. Esvaul adede geldik. Sayı isimleri. Şimdi bu sayı isimleri bundan önceki ismin kısımlarına göre biraz daha teferruatlı ve uzun. Gerçekten çok da güzel anlatmış. Böyle aklımızdaki soru işaretlerini izale edecek şekilde anlatmış. Burayı böyle mustakil tek ders şeklinde yapmak istiyorum. O yüzden bu dersimiz buraya kadar kafi olsun. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler.